Selam arkadaşlar. Bugün ablamın bahçesinde pazı topladık. Biraz şimdi onları değerlendiriyorum. Saplarını kopardım, temizledim, seçtim. Haşlamasını yapıyorum. Çok haşlamıyorum. Kaynar suya koyup çıkarıyorum. Yeşil kalması için de soğuk suya koyuyorum. Yani çok fazla kaynamaması gerekiyor. Çünkü pazı çok narin bir bitki olduğu için. Şöyle bitti işi tabii. Saplarını da ayırdım. Tencerenin dibine koymak için. Bir bardak bulgur yıkıyorum. Geniş bir kaba aldım. Bir bardak da un. Evet, bir bardak un, bir bardak bulgur yıkadım. Geniş kaba alıyorum. Güzel karıştırıyorum. Tamam. Güzel bir kıvam alana kadar yoğurdum. Şimdi yapraklarımı koydum. Onları sarıyorum. İnce ince koyuyorum. Bulgur çok şiştiği için fazla iç koymuyorum. Sardıktan sonra gerçekten biz bunu köyde çok yapardık. Burada yani yağ falan koymuyorum. Yağsız bir sarma oluyor. Sadece üzeri için sonradan yağ koyuyorum. Yoksa içine yağ koymuyoruz. Yağsız oluyor bu sarma. Yağsız bir sarma yani. Un var, bulgur var, tuz. Başka bir şey yok. Yıkadığım sapları da tencerenin dibine koydum. Haşlamadan tencerenin dibine koydum saplarını.
3 bardak su ekliyorum. Kaynamış su koymadım. Soğuk su koydum. 3 bardak su yeterli. Şimdi orta ateşte pişecek. Sarmam pişti. Servis tabağına aldım. Hazırladım. Bir bardak yoğurt, sarımsak dövdüm içine.
Bu sarımsak yok tablet.
Bir bardak yoğurt, 3 diş sarımsak dövdüm. 2 kaşık tereyağı kavurdum. Tereyağı da kavurduğum zaman toz biber attım. Salça koymadım. Toz biber. Yoğurdumu koydum. Yağımı servis ediyorum. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Afiyet olsun. Deneyin bence. Denemeden geçmeyin.